İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi toplantısında AKP Bayraklı İlçe ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Erdal Seyitler, Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz ve Grup Sözcümüz Yağmur Yurdakul Özkan'a hakaret etmiştir. Yapılan bu saldırıyı ağır bir küfür diyerek açıklamaya çalışmak aslında yapılan saldırı ve ahlaksızlığı anlatmaya yetmemektedir. Ancak bir meclis üyemize, bir kadına başının temsil edildiği meclis salonunda edilen küfrü tekrarlamaya utanç duyuyor. Edep ve haya sahibi hiçbir insanın da bırakın bu küfrü tekrarlamayı, yeniden duymaya bile tahammül edemeyeceğini biliyoruz. İzmir'de yaşadığımız ve bir kez daha İzmirli kadınları ve İzmirli kadınların temsil ettiği özgürlükçü, boyun eğmez, kimliği hedef alan bu saldırı bize göstermiştir ki saldırıyı yapan meclis üyesinin temsil ettiği zihniyetin kadın özgürlüğüne, temsiliyetine ve kimliğine tahammülü yoktur. Bu zihniyet Türkiye'nin en modern, kadınların özgürce yaşadığı ve fikirlerini korkusuzca ifade edebildiği kentlerin başında gelen İzmir'de bile meclis üyesi seçilmiş avukat bir arkadaşımıza açıkça ve küfürle saldırılabiliyorsa, memlekette bu zihniyetin iktidarda kaldığı her yıl kadına uygulanan şiddetin ve cinayete kurban giden kadınların sayısının artması asla tesadüf değildir. Bir kereden bir şey olmaz anlayışının hakim kılındığı AKP iktidarı boyunca bir tokattan, bir dayaktan, bir bıçaklamadan, bir cinayetten, bir tacizden, bir tecavüzden bir şey olmaz diyerek toprağa verdiğimiz, hayatları kararan, sakat kalan evlatlarını kaybeden kadınlarımız ve kız çocuklarımız. Anlaşılan o ki bu anlayışın kafa yapısını değiştirmesi, kadınlara uygulanan şiddeti sona erdirecek gerekli önlemleri alması için yeterli değildir. Tüm İzmir'in temsil edildiği Büyükşehir Belediye Meclisi çatısı altında AKP'li meclis üyelerinin kadınlara hedef alan ilk saldırısı da değildir bu. Son küfürlü saldırının yaşandığı gecenin sabahında ise AKP İl Başkanı'na ve AKP İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Grubu'na seslenerek bu zihniyeti doğru bulmuyorsanız ses çıkarın. Aranızdan bu zihniyetin birini bile barındırmayın. Aranızda kimsenin bunu yapamayacağını İzmirlilere gösteren bir ceza verin dedik. Ama böylesi bir rezalete ses dahi çıkarmadılar. Sahiplendiler. Bir kez daha görüyoruz ki kadına karşı kötü muameleyi, kadına karşı şiddeti ve tacizi hoş gören, tacizciyi koruyan zihniyet ve bir siyaset ile karşı karşıyayız. Bu şahsın hakaret ve saldırılar karşısında elbette sessiz kalmayacağız. Zamanlama olarak oldukça manidar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın önceki gün yaptığı kadın düşmanı zihniyet AK Parti iktidarıyla artık tarihe karışmıştır. Bizim sorumluluk makamında olduğumuz sürece de orada kalacaktır sözleri aslında CHP'li meclis üyelerimize Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisinin meclis üyesi tarafından düşmanca yapılan saldırı 2024 yılında cinayete kurban giden 394 kadın düşünüldüğünde AKP'nin kendi gerçeğiyle yüzleşmekten ne kadar uzak olduğunu da açıkça göstermektedir. Bizler İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Grubu olarak sadece arkadaşımız Yağmur Yurdakul Özkan için değil, meclisimizde yer alan İzmir'de ve Türkiye'de yaşayan tüm kadınlarımız ve erkek şiddetiyle cinayete kurban giden, sözlü, fiziksel saldırıya uğrayan, tecavüz edilen, sakat bırakılan tüm kadınlarımız için bir küfürle başlayan ve eninde sonunda tekrarlayarak daha büyük bir şiddete dönen ve İzmir Büyükşehir Belediye Meclisimizi lekelemek isteyen meclis üyesi demekten bile icap duyduğumuz AKP'li Erdal Seyitler hakkında bugün suç duyurusunda bulunuyoruz. Tüm kadına şiddet olaylarına olduğu gibi partimizin ve meclis grubumuz İzmirli kimliğine yakışır bir hak arayışı içinde ve mücadele içinde olacaktır. Meclisimizin ve kentimizin bu tür ahlaksız saldırılarla lekelenmek istenmesine asla izin vermeyecek. Kadına yönelik her şiddetin karşısında kadınlarımızın yanında olacağımızın bilinmesini isteriz. Saygılarımızla.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Bornova Belediye Meclis Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü olarak yer aldığım İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 18.4.2025 tarihli oturumunda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının hukuksuz bir şekilde iptal edilmesi, yürütülen yargılama süreci ve anayasal haklarımız üzerine gerçekleştirdiğim konuşmam esnasında AKP grubu tarafından sözlerim bölünmüştür. Sözlerimi hazmedemeyen, bağırarak, parmak sallayarak üzerimize yürüyen AKP'li meclis üyesi haddini çok çok aşmış, basına da yansıdığı kadarıyla şahsıma hakaret ve küfür içeren ifadelerle saldırmıştır. Bir meclis üyesi, bir grup sözcüsü olmamın ötesinde bir yurttaş, bir kadın olarak halkın iradesini egemen kılmak amacıyla İzmir gibi çağdaşlığı ve Atatürk ilke ve devrimlerine bağlılığı ile Türkiye Cumhuriyeti'ne örnek kentimizin Büyükşehir Meclisi'nin meclis çatısı altında böylesine utanç verici olayların yaşanması hepimizi hem üzmüş hem de utandırmıştır. İktidarın kentimizdeki temsilcileri kadınların ve kendileri gibi düşünmeyen tüm yurttaşların hayatta, sokakta, siyasette varlıklarını ve güçlü duruşlarını kabul edememektedirler. Sözlerim ağır gelmiş olacak ki AKP grubu konuşmamı bitirmeme engel olmuş, bağırarak, parmak sallayarak meclis düzenini bozmuşlardır. Basına düşen ve bizim de oradan edindiğimiz küfür olayının yaşanmasının en önemli nedeni ise mecliste karşıt herhangi bir fikre dahi saygı duymuyor olmalarıdır. Yağmur Yurdakul Özkan bu ülkenin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlara verdiği seçme ve seçilme hakkını kullanarak halkın verdiği oylarla meclis üyesi olarak seçilmiş bir yurttaştır. Şahsıma edilen hakareti tüm kadınlara, tüm siyasilere edilmiş olarak kabul ediyorum. Yaşanan bu süreçte desteklerini benden esirgemeyen tüm partililerime, tüm meslektaşlarıma, tüm basın grubuna, tüm başkanlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili yasal süreci birazdan başlatacağımı ve bir kez daha yaşananlardan duyduğum üzüntüyü tüm kamuoyuna belirtiyor, saygılarımı sunuyorum. Biraz.
Şöyle biraz görüntü alsın. Bir iki saniye. Yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla.